on yedi günlük tam kapanma on yedi Mayıs'ta sona erdi bildiğiniz gibi. Ancak hemen ardına yasak kalkar kalkmaz vatandaşlar alışverişe hücum etti. A V M'ler üç gündür tıklım tıklım. Aman dikkat diyelim, haberimizi izleyelim.
Geldik.
Millet artık bunalmıştı evde.
Hayatımızdan sıkılmıştık. Biraz daha nefes aldık.
Hem mutlu hem tedirginiz. Korkarak da olsa geliyoruz yani, evde o kadar çok bunaldık ki artık.
Tam kapanmanın ardından A V M'ler tıklım tıklım doldu. on yedi gün sonra dışarı çıkanları alışveriş heyecanı sardı.
Alışverişe çıktık, üstü başımız yoktu. Alışveriş yapmak için geldik.
İnsanlar sıkılmış, o belli oluyor tabii.
Bunaldık tabii ki. Şu anda kendimizi alışverişe bırakacağız.
on yedi günlük tam kapanmanın ardından A V M'ler açıldı. üç gün olmasına rağmen vatandaşlar alışveriş merkezlerine yoğun ilgi gösterdi. Kapı girişlerinde ise uzun kuyruklar oluştu. A V M yönetimi kapı girişlerini ikiye bölerek önlem aldı.
Şimdi bugün ciddi anlamda bir yoğunluk gözlemliyoruz. İlave giriş kapıları açıyoruz. Hem sosyal mesafeyi sağlıyoruz hem kontrollü şekilde insanları alıyoruz. İlk gün çok yoğundu. Ee, sanki hafta sonları yoğunluğu gibi bir yoğunluk vardı.
Sırası gelen içeri H E S koduyla giriş yaptı. Güvenlik görevlileri sık sık maske ve mesafe kurallarını hatırlattı.
Lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Aramızdaki sosyal mesafe... Hanımefendi biraz bekleyelim lütfen. Aramızda mesafe kalsın. Teker teker ilerleyelim.
Bugün o ilk günü de geçecek görünüyor. Ee, hava da güzeldi. Açık bir alışveriş merkezi olduğumuz için e, akın akın geldi insanlar.
Havalar da güzel, evet. Açık hava olması daha iyi en azından kapalı alanlara nazaran.
Havaların da güzel olması vatandaşları açık alışveriş merkezlerine getirdi. Tam kapanmanın ardından vatandaşlar A V M'nin tadını çıkardı.
Çünkü uzun zamandır gelemiyoruz. Bayramda bile alışveriş yapamadık. Zaten bir yere gidemediğimiz için. En azından çocuğa bir iki yazlık bir şeyler almaya geldik.
Yani İnşallah şu korona biter, biz de huzura kavuşuruz diyorum.
A V M'ler üç gündür açık. Ancak içerideki yoğunluk azalmadı. Vatandaşlar kalabalığa rağmen alışveriş merkezlerine gitmeye devam etti.
Evinde oturmak istemeyenler de geldi, alışveriş yapmak isteyenler de. Mağaza önlerinde uzun kuyruklar oluşturan vatandaşlar alışverişe hücum etti.
Çocuklar A V M'lerin açılmasını dört gözle bekliyordu. Kimi gondola binerek doyasıya eğlendi, kimi de artık gezebilmenin mutluluğunu yaşadı.
Herkes sıkıldı, herkes bunaldı. Çocuk bile durmuyor evde yani baktığınızda.
Ben durmuyorum, sıkılıp durdum. Evde yapacak hiçbir şey yok. Televizyondan bile bıktım.
Peki şu an mutlu musun geldiğin için?
Hı hı.